Ve çoğunlukla çocuklar ölüyor. Bilmiyorum ne kadar sikinizde. Sevgi pıtırcığısınız ya. Çocuğa göstermiyorsunuz o sevgiyi. O nasıl yalan bir sevgi anlayışınız varsa. Köpeklere takıntılısınız sadece. Sizinki obsesyon, sevgi değil. Sevgi olsa insanın yavrusuna gösterirdiniz bunu. Çocuğa gösterirdiniz. Hatta köpek kovaladığı zaman çocuğa araba çarpıyorsa bu çocuk trafik kazasında öldü diyecek kadar, köpekleri aklamaya çalışacak kadar rezil, ikiyüzlü, ahlaksız, aşağılık insanlarsınız. Bu korunaklı sitesinden sokak köpekleri ve göçmenler, sığınmacılar, her ne haltsa bunlar hakkında yorum yapan bütün sanat sepet tayfanın tehcir edilmesini teklif ediyorum. Bunları gelsinler Fatih, Esenler, Sultan Gazi, Atış Alanı gibi güzide muhitlerimizde ağırlayalım. Bir de öyle yorum yapsınlar. Bir ay yaşasınlar şurada. Hadi bakalım. Ha. Ki Fatih öyle Esenler kadar, Sultan Gazi kadar leş bir yer değildi önceden. Ama şu an burası Küçük Arabistan arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Sokak köpeklerinden bahsetmiyorum bile. Yani can güvenliğimiz tehlikede diyoruz. Korkanlar tedavi olsun. Korkmak değil mesele. Can güvenliğimiz tehlikede. Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisi. En alt basamak. Güvenlik. O yok diyoruz. Nasıl ki her sene mezbahalarda onlarca yüzlerce milyon hayvan öldürülüyorsa aynısı sokak köpekleri için de bir kereliğine yapılacak. Çünkü şu an 10 milyon köpek itlaf edilmezse 10 sene sonra 30-40 milyon köpek itlaf edilecek. Evet, hoş bir manzara değil ama yapılması gereken bu. Mezbahadaki de hoş bir görüntü değil ama yapılması gereken o. Yani bilmiyorum artık bu belli bir yaşı geçmiş çocuğu olmayan kadınların önderliğindeki bu sokak köpeği tapıcılığı, itperestlik artık çığırından çıktı. Yani konuşmaktan dilimde tüy bitti ama gerçekten hani tedavi edilsin falan korkanlar diyorlar ya, projeksiyon yapıyorlar. Tedaviye muhtaç olanlar kendileri annelik içgüdülerini köpekler üzerinden doyurmaya çalışıyorlar. Tedavilik durumda olanlar kendileri. Tamamen projeksiyon yapıyorlar. Ya sen bir çocuğun hayatını köpeğin hayatı kadar değerli görmüyorsan, yani ya ahlak, tutarlı bir ahlaki nihilistsindir ama değilsindir, ya da kafanda artık kavram kargaşasından geberiyorsundur. Ayrıca şunu söyleyeyim. Bir keresinde kıyak kafa eve geliyorum. Abi 10 tane sokak köpeği var bir sokakta ki yolum oradan geçiyor. Bir de yolumu uzatan sokak var. Orada da bir tane tinerci var, tamam mı? Böyle zombi gibi yürüyor. Resident Evil'dan fırlamış gibi. Ben yemin ederim tinercinin olduğu sokaktan geçtim. Yani göz göze gelmemeye çalıştım. Yandan yandan yürüdüm. Yani tinerciyle baş edersin. Hadi kafası kıyak, kendini savunursun. 10 tane çevik sokak köpeğiyle ben nasıl baş edeceğim? Saldıracakları tuttu diyelim. Ne yapacağım? <laughs> Tinercinin yine punduna getirirsin ya. Para verirsin, kurtulursun. Hadi bir şey olur. Ya da kavga çıktı mı kafa kıyak zaten. Bir tane vurursun, kendini savunursun. 10 tane sokak köpeğine karşı kendini savunman için hani şey lazım. İrlandalı boksör olman lazım yani. Yapamaz, savunamaz. Çömelince bir şey yapmıyor abi. Bunun müsebbibi karikatüristlerdir ya. Emre Ablak'tır bunun müsebbibi. Emre Ablak ve tayfası. Karikatürlerden yayıldı bu efsane. Köpekler çömelince bir şey yapmıyor muhabbet. Tuhaf. Ne bileyim, tuhaf. Yani tamam, hayat zor. İkircikli konular var. İkilemde kalıyoruz falan filan ama şu karşılaştığımız problemlerin çözümü o kadar net ki. Hangi tarafta olman gerektiği o kadar net ki. Kontrolsüzce alınmış 10 küsür milyon göçmen, 10 küsür milyon sokak köpeği. Bunlara karşı ne tarafta olman gerektiği o kadar malum ki. Ve yani mantık dileniyorsun ya. Ne olur beni anlayın diyorsun şu konularda görüş bildirirken. Can güvenliğim yok amına koyayım.